Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta arkadaşlarımla beraber bir gün teknede kalacağız. Evet. Arkadaşım size selam diyor. Eğer ona istek atmak isterseniz Mert Y alt çizgi Y T G yazabilirsiniz. Bana da A büyük Alparslan yirmi sıfır altı on altı yazabilirsiniz. Eğer şu mavili olan arkadaşım istek atmak isterseniz ona da H küçük Hüsamettin sıfır altı yani Husamettin sıfır altı yazabilirsiniz. Evet. Ona evet yazacağım. Şimdi arkadaşlarımla burada kalacağız. Bir gün boyunca. Evet. Bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlarıma bir şey yazıyor. Biz koysak. Propaganda ne alaka? Pro koysak yazacağım. Evet. Burada geziyoruz işte arkadaşlar. Evet. Şimdi Enes geliyor. O gerçek adı aslında Enes. Bakın. Enes de burada oturuyor. Mert Y T G ise o da benim arkadaşım. Enes de benim arkadaşım. Şimdi diğer Mert Y T G de benim arkadaşım oluyor. Şimdi ben de şu şuyum, gösterdiğim gibi. Ben de buyum. Evet. Drift atamıyoruz. Kanka o arabada oluyor. Kanka o arabada oluyor. Evet. Şimdi evet. Arkadaşım sürüyor. Çünkü o tekneyi aldı. Bakın. Aa, doğru.
Evet. Şimdi gelsin bakayım. Oha, burger var. Burgeri yiyelim bari. İçindeki şeyi alalım. Oha, pizza var. Alı yiyek bence. Bunları. Bunları alıp yiyeceğiz biz arkadaşlar. Hamburger aldık. Pizza. Hamburger, pizza. Bunun ismini bilmeyenler için bunun ismi, yani şu dördüncü olanın ismi taco. Bunu bilin. Evet, bakın böyle dalış kıyafetlerimizi giyeceğiz yemek yedikten sonra. Evet. Yemeğimiz bitti. Hadi. Evet. E- evet. Kanka. Evet kanka. Şimdi ben de dalış kıyafetleri yazıp dalış kıyafetleri giyeceğim. Kıyafetleri. Evet. Dalış kıyafetlerimizi giyiyoruz arkadaşlar. Ve dalıştayız. Dalışa geçtik. Oh, oh, oh. Evet. Hadi. Alp. Evet. Kanka sen de dal. Kanka sen de dal. Dal. Azmıştım. Hemen dalacak. O da dalacak, ben de. Şimdi Enes de köpek balığı sürüyor aslında. O gerçek köpek balığı değil.
Evet. Kafamdaki şapkayı çıkarttım. Mert'le birlikte atlayacağız. Neyi yazdım? Evet. Bakalım. Neyi yazdı? Evet. Hadi atlayalım. Bir şey eksik. Dalış maskeleri tabii. Dalış maskeleri. Evet. Tüp. Tüp yazdım. Oh, bismillah. Atladık. Şu an suda köpek balığı var. Adı. Abi yaralı olarak gidiyor. Çünkü bu... Oha. Oğlum köpek balığına bak. Hadi nefes tutma yarışı yapıyoruz. Evet. Tamam yazacağım. Benim de.
Evet. Yok. Tamam. Video burada bitsin yazacağım. Bitsin. Evet. Arkadaşlar, otuzda yapacağım video bitirmesini. Evet. Ne bileyim. Ben ne bileyim. Video burada bitsin yazacağım. Video burada bitsin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videolar için like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.